Herkese merhaba, yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Görüyorum ki aramıza yeni katılan arkadaşlar bizim felsefemiz, felsefemizi çözememiş baba, çözememiş. Ben böyle inanıyorum. Çünkü biz derin araştırıp basit yorumluyoruz ve insanlarda ciddiyetimizin kaybolduğunu hissettiriyoruz. Aslında sihirli sözcükler bu kelimeler. Takipteyiz. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi nette net veriyoruz. Dediklerimiz oluyor. Ama şunu da ekleyeyim. Baba, faizciler bana çok kötü küsmüş. Gidenler geri gelmiyor. Arkadaşlar, faizci olmayanlardan, malda duranlardan, altın severlerden faizci arkadaşlarına benim videolarımı e, lütfen paylaşın. Bu kanalımızın büyümesi için elzem. Yorumlardan ayrıca görüyorum. Benim kanalımın abonesi olan saygıdeğer insanlar satışa gelmiş, kendileri yazıyorlar. Sattık diyorlar baba diyorlar. Belirsizlikler bilmem neler, F E D Başkanı ters bir konuşma yapar, şu olur bu olur. Altınımı sattım, şimdi ne yapayım diye. Baba yani ben müneccim değilim. Yarın değil bir dakika sonra ne olacağını bilemem. Bu aşırı derecede rasyonel ve anlaşılabilir bir kelime. Tamam, büyücü değilim, bir şey değilim kardeş. Ben gördüğümü anlatmakla mükellefim. Gördüklerim bunlar, anlatıyorum ya. Karardan sonra benden video istiyorsunuz. Konuşmalardan sonra video istiyorsunuz. Asıl siz kendinize çeki düzen verin. Öngörülerimiz tutarlı ve çalışıyor. Yani arkamızdan dansöz çıkmıyor, yok onun reklamı, yok bunun, bizde onlar yok. Bizde katıl butonu yok. Lan oğlum benim mail adresim bile paylaşmıyorum lan, siz boşuna kral demiyorsunuz bana. Ben dümdüz anlatan bir adamım. Ama derin düşünüyorum. Sadece basit yorumluyorum. Halk dilinde ağlanacak haline dünyanın sizi güldürüyorum. Ayrı bir meziyet, ayrı bir özellik. Sen gerçeklere odaklan ya. O aynanın arkasındaki gümüş sırlar gitti artık. O sır perdeler kalktı. Alüminyum, alüminyumun kilosu bile bilmem nerelere kalktı. Sen buralara bak. Hakan Ali Şahin'i beğen, paylaş, abone ol. Faizci kardeşlerim, kalbinizi kırdıysam harbi harbi özür de dilerim. Ama artık yeter, dönün, daha fazla kaybetmeyin. Şimdi sabah afyonumuz patlamadan videoyu çektik. İşte dün de anlattık, F E D Başkanı bunları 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 söyleyecek diye. Ortalamada yüzde seksen oranında tutturduk. Ons altında iki bin yedi yüz elli dolar ve üstündeki saatlik hareketler cuma günkü kapanışlara kadar kuvvetle muhtemel gelecektir. Ons altın her halükarda iki bin yedi yüz doksan bir dolar olan yukarıda majör direnç rakamını patlatacaktır. Biraz sabır, ondan sonra üç bin dolarları da konuşacağız. Her şey kademe kademe. Öyle uçan kaçan bir şey yok. Şöyle taş yerinde ağır.
Taş bile parayla. Dağları kesiyorlar, taş olarak satıyorlar, o bile parayla. Heh. O yüzden abi rahat olacaksın. Şimdi abi bugünkü gelişmeleri paylaşalım. Dünkülerle bağdaşlaştıralım, ba- bağlayalım dünkülerle. Sabah sekiz dakikalık kısa bir video çektik. Bu biraz detaylı olsun. Ondan sonra hadi bir de yapalım. Verin lan artık like'ları. Yeter, adamın canını sıkmayın ya. Bunca tutturuyoruz, bunca anlatıyoruz. Hem hoşunuza gidiyor, hem verin lan like'ları deyince biz mutlu oluyoruz. Tahminler, öngörüler çok güzel Hakan Bey. Sen ekonomistsin. Lan oğlum, ekonomist diye bir terim gerçekte yok. Makro iktisat, mikro iktisat var. Sosyolojiyle alakalı. Ekonomi bilimi tek başına çalışmaz. İşte Keynesyen sistem bunu tek başına çalıştırıyor. Ben bir tarihçiyim. Ekonomi tarihçisi olabilirim sadece. Tamam ama tarihçiyim. Ekonomi brövem yok. Onu siz verdiniz. Tamam, bu kadar. Şimdi Merkez Bankası'ndan bugün gelen açıklamalar var. Mehmet Şimşek var. Donald Trump gene bir şeyler yaptı. Ee, Şimşek konuştu. <clears throat> Şimşek'in elektriği yükseldi. Bak J P Morgan'dan da dolar analizi geldi. Bizim Malatya kırk dört yalan oldu. Ama biz yalan olmadık çünkü kırk dördü elliye revize ettik on beş gündür. Bu yıl içerisinde yıl sonuna kadar bir Amerikan dolarının en düşükte elli T L rakamına ulaşacağını Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa biz beyan ettik. Öngörü, yatırım tavsiyesi değil. O, o da revize yapmış. Geriden geliyorlar. Boş ver. Zaten geri, geriden gelen enflasyonla altın fiyatları yukarı gidecek. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gerekli görüldüğünde ek tedbirler alınacaktır kelimesini kullandı. Bugün bayağı işte yorum vardı. Benim için en önemli olanlar neyse o. Derin düşün, basit yorumla hepsini okudum. Bu benim için kıymetliydi. Ben de diyorum ki baba o zaman niye faiz indiriyorsun? Neden Aralık'ta ve Ocak'ta faiz indirdin? Şubat'ta pas diyorsun. Şubat en kısa ay, Mart'ın ilk haftası faiz indireceksin. İndirmeyecektin. Bu tedbirler işe yaramıyor. Kamu harcamaları had safhada, dolayısıyla vatandaşın ümüğünü sıkarak, elektriği yüzde dört yüz zam yaparak enflasyonu düşüremezsin. Anlata anlata dilimde tüy bitti. Hala da ek tedbirlerden bahsediyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın alacağı ek tedbirler Mart ayında indirilecek faizlerle gene sönümlenecek. Bu kadar basit. Şubat ayı zaten kısa ay kardeşim. yirmi yedi mi çekiyor, yirmi altı mı yani? Mart'ın ilk haftası. Bir ay sonra gene faiz indirecekler. Aa, buraya yazıyorum. Bu enflasyonu düşürmenin yolu faiz arttırımından da geçmez. Kamu harcamalarını durduracaksın. Dar gelirli vatandaşlara destek sunacaksın.
Herkes evine yarım kilo olsun kıyma götürecek bir alım gücüne sahip olacak. Yani yokluk var bu ülkede, fakirlik var. Sadece faizleri yukarı yukarı götürerek, ekonomiyi batırarak, şirketleri iflasa sürükleyerek ekonomi düzelmez. Makro dediğiniz tedbirler sosyal anlamda çalışmıyorsa işe yaramaz. Kamu harcamaları da tam gaz o oranda gidiyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hem ağlarım hem giderim, misali gelin türküsü şarkısı, hem ağlarım hem giderim, hem ağlarım hem faiz indiririm. Ondan sonra da kafama göre enflasyonu TÜİK üstünde açıklarım. Enflasyon düşmüyor kardeşim, düşmez. Globalde düşmez. Şimdi Donald Trump, <clears throat> Donald Trump ile ilgili her türlü kelimeyi söyleyebilirsiniz. Deli diyebilirsiniz, agresif, yani fark etmiyor. Zaten deli olduğunu ben de kabul ediyorum. Ama adam yanlış mı konuşmuş? Federal Rezerv faiz kararını sabite tuttuktan hemen sonra yapmış olduğu yumuşak açıklamalar da Trump'ı tatmin etmemiş. Sabah anlattık, değindik. Detayı da şu. Mavi akım, yeşil enerji diyerek Biden'ın politikalarıyla enflasyonu yükselten sensin. Elektrikli otomobillerdi, bilmem neydi, rüzgar gülüydü, rüzgar enerjisiydi, şuydu buydu. Millet acından geberiyorken sen kalkıp buralara girmeseydin bu enflasyon buralarda olmazdı. Sen enflasyonu her halükarda iki doksan dokuza çekebilirdin diyor. Mantıklı bir konuşma. Haklı. Haklı. Ve Federal Rezerv hataları gördü. Şimdi hükümet politikalarının suyuna döndü. Trump'ın politikaları da gereğinden çok fazla enflasyon yaratan bu teknoloji şirketleriydi, şuydu buydu, uçan balonlardı bilmem neydi, rüzgar gülüydü, şuydu buydu. Baba konvansiyonelizm, konvansiyonel, yani adam gerçekçi, realist. Adam kendi ülkesinde birçok e, fabrikası var, birçok e, otomobil markası var, şuyu, sadece araba değil abi, bir benzinli arabalara biraz devam edelim diyor. Yanlış bir şey konuşmuyor ya. Doğaya diyor saygılısınız diyor. Bir elektrikli otomobilin maliyeti üç yüz bin kilometreye gelmiş bir benzinli arabanın doğaya verdiği zararla eşdeğer. Adamlar kalkmış da üç yüz bin kilometreye kadar araba mı sürüyor? Sen o arabayı sıfır kilometre anahtar ilk marş haline getirene kadar doğanın anasını ağlatıyorsun. Bu nasıl doğa sevgisi diyor. Tamam. Konvansiyonel adam petrol kuyularını çoğaltarak hem kendi adamlarını zengin edecek. Tüccar adam, ben söylüyorum. Ama Amerikan halkı daha uygun fiyata, arz bol olursa fiyat aşağı düşer, petrol fiyatlarının aşağı düşmesiyle. Yani bir Amerikan başkanının kendi vatandaşlarından alım gücü dar kesime her birinizin bir arabası olacak, ülkede altyapılar çoğalacak kelimesi ve bu vaatleri yerine, yerine getirmesi için söylemlerinden dolayı bu adamı kimse aşağılayamaz. Doğruları söylüyor. Aşırı popülist. Ama siyaset popülizm üstüne kurulu. Adam yeni geldi. Durun bir daha uzaylıları açıklayacak.
Açıklar. Vaatleri arasındaydı. Şimdi arkadaşlar onu da anlattık. Merkez Bankası'nın faiz indirimi bir ay sonra Mart'ın ilk haftası Şubat çok kısa gelecektir. Ben orada iki yüz elli baz puandan daha kuvvetli bir faiz gelme ihtimalini olası görüyorum. Çünkü işin temelinde sosyolojiye girdiğimizde mübarek Ramazan ayı beş yüz baz puanlık bir faiz indirimi beni asla şaşırtmaz. Çünkü ekonomi gerçekten durdu. Durma noktasına gelmedi. Durdu. Ayrıca arkadaşlar bu ülkede konut fiyatlarının hiçbir şekilde düşmeyeceğini size yıllardır söylüyorum. Altını biz anlatıyoruz. İşte değerli bir enstrüman sizi enflasyona karşı korur. Araba mı alacaksın, jet ski mi alacaksın, motosiklet mi alacaksın? Ne alacaksan para biriktirme, gerçekte biriktirme aracı. Sizi enflasyona karşı koruma aracı, enflasyonun barometresi. Al Merkez Bankası'ndan benim için anlam ifade eden bir şey ve bu Merkez Bankası kanalıyla geliyor. Kira artışları belirgin bir şekilde yükselecek. Konut fiyatları uçacak. Bakın arsa, tarla, toprak deyip geçmeyin. Uzun vadede en güzel yatırım aracı topraktır. Ha deyince satamazsın, ha deyince satamazsın. Faizler kalkar, elinde kalır bilmem ne. Altının altını olur. Tarlaya, taşa, toprağa para bağlamanın, para gömmenin hiçbir sakıncası yoktur. Yıllarca ızdırap çekip satamazsınız. Şak diye bir imar gelir. Şak diye bir alıcı çıkar. Enflasyon zaten globalde yükseliyor. Türkiye'de ne zaman düşmüş ki? Mehmet Şimşek'ten haber var, onu da söyleyeceğim. Toprak candır kardeşim. Uzun vadeli en güzel yatırım enstrümanı tarladır. Orta kısa vadeli en güzel yatırım enstrümanı arsadır. Bunu da söyleyelim. Toprak alan kaybetmez lan. Oğlum, altın milattan öncesi de var. Kaç bin yıllık insanlıktan da hep toprağa gömülmüş. Topraktan gelmişsin, toprağa gitmişsin. Topraktan daha kıymetli ne var? Altın da uzaydan geldi ama topraktan çıkıyor. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek o kadar açıklama yaptı. Merkez Bankası'nın az önce yapmış olduğu açıklamada, sunumda bu ek sıkı tedbirler yapmak yerine faiz indirmeseydin baba demezler mi adamı? Ben de onu diyorum. Demek ki senin enflasyonla mücadele etmek gibi bir niyetin yok. Kamu harcamalarını durduramadın. Emir aldın. Emir emiri keser, bu faiz indirimleri geliyor. Enflasyon daha da yukarı gidecek. Bu da demek oluyor ki sabit gelirli, dar gelirli, işçi, memur, emekli daha da fakirleşecek kardeşim.
Şimdi <laughs> Şimşek'in benim e, dikkatimi çeken bir konuşması var. O yapmış olduğu açıklamada işte bu metin benim için kıymetli. O parasal genişlemeler. Şimşek, ihracatımız, ihracatımızın kredi maliyetini düşüreceğiz. Al buyur buradan yak. İhracatın kredi maliyetini düşürmek için ne yapacaksın? Faiz indireceksin. Peki bu faiz indiriminin etkileri, hani merkezler faiz indirir ama piyasada para arzını durdurur bilmem ne. M bir, M bir, M bir, M diyor orada üç yüz milyar T L. Tamam. Yani piyasada para var kardeşim. Merkez Bankası'nın faiz indirimleri öncü sinyaldi. Ondan öncesinde Kasım ve Aralık ayında her gün attığımız videoda önlem alın, bu faizler aşağı inecek, piyasa faizleri e, yukarı giderken bunlar faiz indirir. Dolar yukarı gider elli lira, al final noktası. J P Morgan bir dolar Malatya kırk dördü <clears throat> geç geçecek diyor. Onların tahmini, yatırım tavsiyesi değil. Çünkü ben elli lira diyorum. Bir Amerikan dolarının yıl sonu kapanış fiyatı için minimumda elli T L rakamını veriyorum. Üstü var, altı yok diyorum. Merkez Bankası'nın seri faiz indirimlerine bağlıyorum. Politika faizinin otuzdan daha fazla aşağı girip yirmi sekiz bandında bir yerlere oturacağını, iç piyasada bir canlılık olacağını, dolayısıyla baskın bir seçim ihtimalinin de hala masada olduğunu kimse inanmazsa ben inanıyorum kardeşim. Yatırım tavsiyesi de zaten vermiyorum. J P Morgan Amerikan doları <clears throat> yıl sonuna kadar kırk beş lira elli kuruş rakamını görür diye yorum yapmış analistleri kardeşim. Biz kırk dört Malatya kelimesini kullandık. Garip geldi, ironik geldi. Ardından on gün içerisindeki gelişmelerin dışında kendine Keynesyen bir bakış açısıyla, sabit fikirli olmadığımızı da anlasın bizi takip edenler. Hani elli liraya nasıl revize ettik? Söyledik, başlıklar attık, kapaklara koyduk. E şimdi diyor ki adamlar kırk beş lira elli kuruş. Malatya yalan oldu. elli sekiz Sivas bile görülebilir. Mantıklı makul rakam bende elli T L'dir. Ons altına geldiğimizde ons altın dün Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı ve Jerome Powell'ın sakin ve ılımlı mesajlarıyla destek bularak iki bin yedi yüz elli dolar ve üstündeki saatlik hareketlere tekrardan sımsıkı tutundu. Şu an itibariyle ons altın iki bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesinde, iki bin altı yüz elli dolar ve üstündeki tüm haftalık kapanışlar bize iki bin yedi yüz doksan bir dolar ve üstündeki rakamları getirecektir. Bugünlük de benden bu kadar. Bilgiyi alan alır, Almayan almaz. Ekonomi yorumlama şeklimiz her ne kadar lay lay lom olsa da yapmış olduğumuz esprilerin bir kıymeti harbiyesi var. Kararlar açıklandıktan sonra yorum yapmak çok kolay. Zor olan öncesinde öngörüp burada paylaşmak. Belki de bizim aşırı olan kendimize özgüvenimiz sizin görmediğiniz benim gördüğüm gerçeklerle örtüşüyor. Bir şekilde öngörülerimizin yapı taşları döşeniyor. Dolarda da o yüzden ben on beş gün önce yıl sonuna kadar elli T L rakamını çıkarttım. J P Morgan analistleri derken J P Morgan dünyanın en büyük bankasıdır arkadaşlar. Amerikan bankasıdır. Ah. İsmi şey yapmayalım. J P Morgan gümüşçüydü çünkü. Ondan sonra bankanın ismi neydi lan, onu da doğru verelim de. Not almıştım buraya. Ya böyle not alıp değil mi? J P Morgan. J P Morgan diye şey yaptım ama yanlış da olsa dünyanın en büyük bankası, gümüş rezervleri olduğuna göre en büyük bankası diyebiliriz. Çünkü dünya gümüş, fiziki gümüşün yüzde altmışı kasalarında çıkartılmış, rafine edilmiş, işlenmiş tonlarca gümüşü olan J P Morgan. Bu veriyi açıklayan bankanın ismi Bank of America falan zaten büyük banka değil o kadar. Ama J P Morgan olarak kaydetmişim. Bu da güzel bir rastlantı oldu. Gümüşü fiziki olarak dünyada yüzde altmış ve üstünde toplayan, tutan tek banka. Bana göre en zengin banka. Ama bu haber başka bir bankadan gelmiş olabilir. Ama sonuçta gerçekler her daim burada. Altınlarınızı ve gümüşlerinizi sımsıkı sarılın. O kollarındaki bilezikleri taşıyan, boynunda zincirlerini taşıyan, sağ parmağında gümüşlerini taşıyan, boynunda gümüşü takan, altını takan. Tamam kardeşim. Ve bunları asla satmayacak olan, hedefine ulaşana kadar sabredecek olanlara da selam olsun diyorum. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.